Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca derslerimizin otuz dördüncüsünde Türk Kızılayı, namı diğer Osmanlı Hilal, Hilal-i Ahmer Cemiyeti ile ilgili bir arşiv vesikası okuyacağız arkadaşlar. Bozuk rika ile yazılmış bir metin. Bismillah diyerek başlayalım, bakalım neler yazıyor. Evet, Osmanlı Hilal-i Ahmer Cemiyeti Riyaseti Celilesine, Riyaseti Celilesine yirmi dokuz Temmuz sene üç yüz yirmi, üç yüz yirmi sekiz tarihli Tezkire-i Aliyelerine, burası ler arkadaşlar, lerlerine cevaptır. Edirne vilayeti dahilinde. Evet, bakalım ne olmuş Edirne'de arkadaşlar. Dahilinde harekatı arziyeden, harekatı arziye, e, hareketi arz ya da harekatı arziye şeklinde geliyor. Biri çoğul, biri tekil. E, deprem demek arkadaşlar. E, arziyeden müteessir olan mahallelere dair alınan telgrafnamelerin bir sureti leffen, yani ilave ek olarak irsal kılınmış ve hükümetçe, hükümetçe dün akşam, dün akşam Şarköy, Şarköy ve Mürtefe'ye yüz çadır, yüz çadır karalanmış herhalde sonrası ve ve lüzumu kadar ekmek, lüzumu kadar ekmek ve edviye, edviye ilaç demek arkadaşlar. Edviye ile tabip, yani doktor gönderilmiş olduğundan riyaseti celilelerince muktezasının ifa ve inba, inba buyurulması babında şeklinde bitirilmiş arkadaşlar. Burada tebyiz yazıyor. Evet. bin dokuz yüz e, kaç yapıyor arkadaşlar? bin dokuz yüz on iki tarihinde Edirne'de arkadaşlar Şarköy taraflarında bir deprem vuku'a gelmiş ve orada bazı farklı metinlerde arkadaşlar orada bazı e, yaralılar, vefatlar söz konusu olmuş. E, Şarköy ve Mürtefe'de bununla ilgili bir arşiv vesika, vesikası arkadaşlar. Bunda da, e, burada da Kızılay'dan, e, Türk Kızılayı, yani namın diğer arkadaşlar Osmanlı Hilal-i Ahmer Cemiyeti'nden e, yardımlarını görüyoruz burada. Peki, teşekkür ediyorum. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.